Sonra yarın TikTok'ta veya öbür tarafta transparan erkek altları ve kıyafetleri mi görmeye başlayacağız? Kadınları bozdunuz, genç kızları bozdunuz. Şimdi sıra genç erkek çocuklarına mı geldi? Cesur kombin. Hayır, iğrenç kombin. Cesurca pozlar. Hayır, çıplak pozlar. Zengin aldatınca kaçamak olur. Fakir <laughs> aldatınca ne olur? Şerefsiz olur. Bak Allah sizi beter etsin ya. Siz ne kadar utanmaz, ne kadar arlanmaz, ne kadar terbiye yoksunu kadınlarsınız. Merhabalar değerli dostlar. Yeni bölümle karşınızdayız. Evet, en son haberde videolarımızla ve haberlerimizle yine karşınızdayız. Konu bitmiyor. Hemen Güllü konusunu biraz önden kısaca geçeceğim. Emniyetin soruşturmasını bekliyoruz ama dün oğlu Tuğberk beni ve kanalımızı aradı. Kendileriyle alakalı, yani sanat dünyasının vefasızlığı ve her televizyon kanalında yalan yanlış sürekli bu konunun farklı bir şekilde topluma bilgi kirliliği adına, işte insanları incitme adına, ki Tuğberk'le alakalı da ilk önce evdeydi, neredeydi, öyleydi, çocuk İstanbul'daymış. Haberi İstanbul'daki evinde almış. Neyse sağ olsun bizi aradı, teşekkür etti ve dedi ki o kadar kötüydüm ki senin videonu gördüğümde dedi tekrar güçlendim. En son habere ve sana çok çok teşekkür ediyorum. Size de teşekküre geleceğim. Abla dedi, e, sizler çok iyi insanlarsınız. Ben de çok vefalıyım. Bu çıkışınızı ömrüm boyunca unutmayacağım. Evet, biz işimizi yaparken insani, vicdani, ahlaki olmamız lazım. Reyting uğruna kalkıp insanların acısının üzerinde tepinmedik hiçbir zaman, hiçbir zaman da tepinmeyeceğiz. Evet, şimdi değerli dostlar, yıllardır bağırıyorum, söylüyorum. Bir nesle soyunmayı cesaret, edepsizliği maharet olarak pompaladılar. Yıllar önce kadınlar üzerinden cesurca pozlar verdi. Cesurca pozlar, çıplak pozlardı. Sahnede giydikleri kıyafetler cesur kıyafetler. Oysa ki cesaret kelimesinin anlamı soyunmak değil. Cesur olmak çok daha güçlü bir kavram. Onun için bilgi lazım, eğitim lazım, donanım lazım. Fakat işte bir nesle genç kızlarımıza ve kadınlarımıza soyunmayı sanki cesurluk ve bir cesaretmiş gibi pompaladılar. Maalesef ki kadınlarımızı ve genç kızlarımızı bu manada bozdular ve şimdi sıra kime geldi? Erkeklere geldi. Ve buna Ferman Toprak da isyan etti. Edis sahne aldı. Sahnesinde transparan bir üst ve altındaki pantolon, görüyorsunuz şu anda videoda. Önüne bir kalp koymuşlar.
Ve yani kusura bakmayın, oynarken pantolonunu elinle tutuş manifest kızları aklıma geldi. Ve Ferman Toprak bir aile babası olarak sahne tozu yutmuş ve sanatın ne olduğunu bilen biri olarak artık isyan etti ve dedi ki artık bu işin B K'sini çıkarttınız. Niye dedi kültürümüze ters şeyleri yapıyorsunuz da gerçekten sanat yapmıyorsunuz? Sesin var, potansiyelin var, şarkıların güzel. Niye buna başvuruyorsun? Fermancığım, canım kardeşim, seni ayakta alkışlıyorum. Neden yapıyorlar biliyor musun sevgili Ferman ve tüm beni izleyenler? Bu toplumu yozlaştırmak ve bozmak için. Nasıl ki kadınlara cesurca pozlar dedilerse Edis'e ne man, e, manşet atmışlar biliyor musunuz? Cesur kombin. Kadınlara cesurca pozlar, erkeklere cesurca kombin. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Yakında Edis de Gülşen gibi transparan altla veya bir başkası Edis bunu başlatacak. Sonra yarın TikTok'ta veya öbür tarafta transparan erkek altları ve kıyafetleri mi görmeye başlayacağız? Bana demeyin, aa Sevda çok abartıyorsun. Görürseniz şaşırmayın. İnşallah görmeyiz de ben özür dilerim buradan. Ve aynen Ferman Toprak'ın isyanı gibi ben de isyan ediyorum. Kadınları bozdunuz, genç kızları bozdunuz. Şimdi sıra genç erkek çocuklarına mı geldi bozmaya? Ve bunu yine neden yapıyorsunuz? Ne üzerinden yapıyorsunuz? Sanat adı altında hayran kitlelerine göstererek yapıyorsunuz. Edis'e hayran olan onun gibi giyiniyor. Orhan Gencebay'a hayran olanların hiç böyle giyindiğini görmedim mesela. Ferdi Tayfur'a hayran olanların hiç böyle transparan orası burası öyle olduğunu görmedim. Yani Orhan Gencebay dinleyenlerin görüyorsunuz hep de derli toplu giyiniyor gibi gibi. Veya Funda Arar'ı dinleyenleri söyleyeyim, Sezen Aksu'yu, normal dekolteli insanlar. Fakat işin acı tarafı işte özellikle yapıyorlar. Algı şu: cesur kombin, hayır iğrenç kombin. Cesurca pozlar, hayır çıplak pozlar. Kadını soyup sokağa attınız, sıra şimdi erkeklere mi geldi? Onları mı soyup sokağa atacaksınız? Sokakta kadın eti görmekten fenalık gelmişti. Şimdi bir de sokakta erkek eti mi göreceğiz? Ya ben diyordum ki hani kadın estetik, onu kullanıyorlar. Olay şimdi evet erkek vücudu estetik değil bana göre. Onun için diyordum ama hayır. Sözümü geri alıyorum. Demek ki kime göre neye göre. İşin bir de farklı bir altyapısı var. O sahne tarzı maalesef ne kadar erkek kıyafeti diye veya kadına ne kadar yakın kıyafeti diye, maskülen mi nedir bilmiyorum yani. Nasıl bir kıyafet de işin o boyutu var.
Genç erkekleri sürüklediği veya örnek olduğu nokta soru işareti. Ondan sonra diyorsunuz ki bu sanat yapıyor, bu sanat yapıyor. Aa, geçen söyledik, Gülşen de üstü de çıkarttı. Yani transparan kıyafetin içinde artık göğüslerinin ucuna yaprak da koymuyor, yıldız da koymuyor. Onu da çıkarttı. Altında da incecik bir iç çamaşır. Yarın bir gün onu da çıkartır. Gerçekten şunları gördüğüm zaman yani nasıl bir devre geldik diye değerli dostlar şey yapıyorsun. Yani sanat bu değil ya. Allah aşkına ya. Sanat farklı bir şey. Bir şarkının hikayesi olur. Bir sanatçının o şarkının hikayesine göre bir duruşu. Yani biz sanki hiç sanatçı görmedik. Biz sanki hiç dans grubu görmedik. Kadınıyla erkeğiyle şu anda dedim ya, şimdi erkek çocuklarını iki tehlike bekliyor. Bir tanesi işte böyle transparan giyilip bazı yerlerini özellikle dikkat çekici baskılar, yazılar, armalarla onlar bekliyor. Diğer taraftan da bu kıyafetler kadın kıyafetinden hallice modunda olunca farklı bir tehlike bekliyor. Herkes çoluğuna, çocuğuna sahip çıksın. Ama tabii onlar yaptığı zaman ha orada bir tane kız çocuğu kapalı giyindiği zaman veya küçük yaşta başını örtmeye karar verdiği zaman aa gerici yobaz, siz çok mu medenisiniz? Medeniyet soyunmak mı? Değil. Bu da Avrupa'da da öyle. Gidin kraliyet ailesine. Herkes Londra'ya kafasını kırıyor giderken. Siz Batı'da böyle bir şey göremezsiniz. Türkiye'de olduğu gibi. Ferman'ın da dediği gibi kendi kültürünüze ters, kendi inançlarınıza ters şeyleri yaparak kendinizi bir şey zannediyorsunuz. Valla kusura bakmayın, para kazanıyorsunuz, şöhretli oluyorsunuz. E bunun da sorumlusu sizi takip edenler ve özellikle sizi topluma bu şekilde para için sunanlar. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Bunların hepsini olabiliyorsunuz ama ne olamıyorsunuz onu da toplum karar versin. Maalesef böyle. Bu güne de Edis'in transparan <laughs> kıyafeti, Allah'tan Ferman tepki verdi de bir yanımda helal olsun. Ama şunu tekrar söyleyeceğim. Bakın gerek kadınların gerekse insanlara cesaret verdik. Bu konuda mütevazi olamayacağız. En son Haber ve Sevda Türküsev olarak biz bu konuda yüksek sesle konuştuk ve insanlar cesaret alıp bu konuda fikirlerini söylemeye cesaret ettiler. Kendisini tekrar tebrik ediyorum. İkinci bir konu var. Bu seküler kısım biliyorsunuz veya işte sanat dünyası veya magazin ünlüleri dünyası. Bunlar böyle şey yaparlar işte muhafazakar dindar kesimin hayatını şunu bunu yaparlar. Mesela muhafazakar dindan baş, dindar başörtülü veya çarşaflı bir kadın dese ki ben kocamın ayaklarını yıkarım, ben kocamın çoraplarını giydiririm, işte ben kocama hizmet ederim falan.
Dese vay işte bunlar böyle, din kadını şöyle yapıyor, din kadını böyle yapıyor, şu şöyle, bunlar böyle. Berfu ve Eser çifti karşılıklı bir güzel köpek muhabbeti yaptılar. Kadın diyor ki kocasına, ben evde bildiğin köpek gibiyim diyor. Senin diyor sabah çoraplarını giydir. O da diyor ki yok diyor, ben diyor şeyim diyor, e, hastayım, bel fıtığım var ondan giydirdin. Yo diyor, ben evde diyor adeta diyor köpek muamelesi görüyorum diyor. Ben o evdeki sarı mutfak bezi var ya onun gibi bir şeyim. Bak kadın kendini bir köpek muamelesi, mutfak bezi, hatta orada Berfu diyor ki yok aa, olur mu öyle şey, hani adam bile tepki veriyor. Herkes gülüyor çünkü bu bir program. Ha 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 ha. Ve buna hiç kimse tepki göstermedi. Düşünün şimdi bu programı ben yapacağım ve karşımda da dindar, muhafazakar bir şey olacak. Bir sanatçı olacak. Ben de diyeceğim ki ya ne olacak işte bana evde köpek muamelesi yapıyorlar. Veya dindar bir karı koca bunu diyecek. Vay var ya siz işte böylesiniz, din kadınları böyle işte değersizleştiriyor falan. Halbuki bilmiyorlar, dinen kadın kocasına yemek pişirmek zorunda bile değil. Çocuğunu emzirmek zorunda değil ya. Sütü olsa da hayır benim psikolojim bozuk, bana süt anne tut dese kocası gidip süt anne bulmak zorunda. Ama Berfu kocasına diyor ki ben diyor o sarı mutfak beziyim, yani o kadar küçültüyor yani pislik temizleyen o basit bir bez gibiyim. Sen diyor yeni diyor temizlik sopasının adını söylüyor, onun gibisin foşur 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 falan. Aslında orada şunu söylemek istiyor, yani evde çoğu işi ben yapıyorum. O da diyor ki paylaşım yapıyoruz falan. Şimdi bu muhabbetin üzerine baktım, dedim ki abi bu böyledir. Hani biliyorsun zengin aldatınca kaçamak olur. <laughs> Fakir aldatınca ne olur? Şerefsiz olur. Bu işler böyle. Bakıyorsun bunlar kendileri kadını aşağılama bu bu bunların hepsini kullanıyorlar. Ama onlara gülünüyor. Aynı Hasan Can'ın programındaki gibi. Karısına yavrum, bebişim, canım dediği zaman sorun yok. Sokaktaki adam dese kavga çıkar. Allah korusun kan çıkar misali. Burada bakış açısı çok önemli. Aslında bugün medeniyet diye bize pompalamaya çalıştıkları şey veya kadını evden uzaklaştırdıkları, aslında Berfu çok güzel bir şey söyledi. Aslında orada kadın kendi görevlerini söylüyor. Aslında çoğu kadın o görevi de kendi üstleniyor. Kocasına çok güvenmediği için veya kocası beceremediği için. Ki zannederim evlerinde yardımcıları falan da vardı. Kadının görevlerini özellikle bu sosyal medya platformlarında ben işte kocama yemek yapmak zorunda değilim. Böyle videolar başladı. İşte ben işte üç aylık evliyim, inat ediyorum kendi yemeğini kendi yapsın. Ben yokken yemeğini kim yapıyordu? Bunu böyle kadınlara ev işi yapmayı, yemek yapmayı, çocuk bakmayı sanki bir yük gibi. Aslında hayat bir paylaşmak.
Öyle değil mi? Dışarıda birisi çalışıyorsa sen de içeride onu destekleyen evi yöneteceksin. Ya da ikiniz birlikte çalışıyorsanız birlikte ortak bir şeyler yapacaksınız ama kadın kimliğine sürekli bir erkeğe karşı isyan, erkek her şeyi yapmak zorunda ama kadın yok yemek pişirmem, yok temizlik yapmam, yok annesi onu öyle açtırmış beni ilgilendirmiyor falan filan. Yani sonuç olarak eğer kendini köpek ve mutfak bezi yerine koyarak kocasıyla konuşan kadın ünlü, seküler sanat camiasındansa aa <laughs> çok komik falan ya da evde erkekten daha çok evin sorumluluğunu alan kadın Berfu gibi, tamam mı, seküler işte sanat camiasından biri ise ne yapıyorlar? Ona komik geliyor, alkışlıyorlar. Hatta takdir ediyorlar, helal olsun sana falan. Ama dindar ve muhafazakar bir kadın işte kocasına bunları söylese manşetler dönerdi dönerdi dönerdi. İşte kadına değer vermeyen, yok gidin işte Afganistan'a, Afganistan, hemen bir Afganistan, sanki Afganistan'da İslami kurallar var falan filan. Zaten İslam gerçekten o. Başlarlardı. İşte burada her konuda bir ikiyüzlülük var. Kendileri bir şey yaptığı zaman sorun yok. Kendileri gibi olmayanlar yaptığı zaman onu ayyuka çıkartırlar. Bu ikiyüzlülüğe artık alıştık. Bunu derken bir konuya daha temas edeceğim. Bakın şimdi dizi oyuncularından hemen okuyorum. Oyuncu Uğur Güneş şunu söyledi. Türk dizilerinde maalesef kız hep küçük, adam kırk beş yaşında, kız yirmi iki yaşında. Yurt dışında böyle değil. Bizde de olmamalı. Şimdi bak o kadar güzel bir şey söylemiş ki. Şimdi diyoruz ki bu toplumu bozuyor bu diziler, yanlış yönlendiriyor falan. Türk dizilerinde gencecik yirmi iki yaşındaki kızlar kırk beş yaşındaki bir adama aşık oluyor. Ve o adam genellikle evli oluyor. Ve sonra bir aile faciası oluyor. Onun adına da aşk hikayesi deyip böyle bir aşkla soslayıp aşk müziklerinle böyle çepeçevre bir krema ekliyorlar. Aa, yirmi iki yaşında, kırk beş hatta elli yaşındaki bir kişinin aşkını meşrulaştırıyorlar. He, nikah düşüyor, bir şey diyemeyiz. Ayrı bir konu ama çocuk o kadar güzel bir şeye temas etmiş ki son beş yıldır bakın çıkın ortaya bazı mekanlara, daha önce de konuştum bunu sizinle. Küçücük küçücük kızlar büyük büyük yaşlı adamlarla flört ediyorlar, ilişki yaşıyorlar. Bu adamların çoğu da evli. Kızlar fazla yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi yaşında. on sekiz on dokuz yaşında olan da var. Ve bu erkeklerle bir ilişki yaşıyorlar. Hatta bazıları evli olmasını tercih ediyor ki Çünkü istediklerini çok daha rahat aldırabiliyorlar. Bazı erkekler bunun alan memnun, satan ve memnun, ne alacağım ne vereceğimin hesabını biliyor. Ama bazı erkekler de bunlara kapılabiliyor. Yani bu çocuğun dediği o kadar doğru ki bu dizilerde genç kızların yaşlı erkeklerle yaşadığı aşklar ve onlar arasındaki ilişki, işte veya adamın evli olması, sonra adamın onun için karısını bırakıp gitmesi, bunların hepsi bu gencecik beyinlerin bilinçaltına yerleşiyor ve bu adamlar hep zengin, dizideki adamlar otomatik olarak bir nesilde ister kabul edin ister kabul etmeyin, şu anda birçok kadının korkulu rüyası, kocası kırk beş yaşın üstünde olanların korkulu rüyası, aman benim kocama da birisi takılacak mı? Bakın Levent'teki A V M'ye gidin, özellikle akşam üzeri gidin. Biz artık birkaç mekana gitmiyoruz. Çünkü tabiri caizse herkes piyasa oldu diyor. Gencecik kızlar yaşlı adamlarla aynı masada ve o kadar belli ki kızın nereden geldiği ve adamın nelere sahip olduğu. Ve bu diziler bana göre özellikle yapılıyor. Sonra diyorlar ki bunlar toplumu yönlendirmiyor. Hayır, aldatmaları, işte böyle küçük yaştaki kızların bir şeylere sahip olabilmek için böyle kendinden yaşça büyük erkeklerle ilişkiye girmeleri, hele ki adamın eli bolsa, olay sadece bir cep telefonu, bir tatil, bir tane çanta değil. Bir de buna yani ev almışsa, araba almışsa kız iyice yapışıyor. Yani bir de bonkörüne rastlamışsa, zenginine, bonkörüne, yani öyle hikayeler var ki bir değil iki değil. Dedim ya, çok güzel bir şeye temas etmiş. Senaryo diyor, ortaya koydukları şey ne biliyor musunuz? Toplumu ve özellikle genç kızlarımızı böyle, ondan sonra bir senarist de çıkıp ne diyor? Ne var canım diyor, genç kızlar diyor istediklerine sahip olabilmek için diyor para karşılığı veya işte tatil karşılığı, araba karşılığı, ev karşılığı, bonkörüne rastlarsa eşya karşılığı, karşılığı ilişkiye giriyorlar. Aha çok eğlenceli bir hale getirmişler. Ha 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 ha. Olayı bu seviyeye de düşürüyorlar. Yani olay yasak bir ilişkiden eskortluğa dönüyor. <laughs> Anladın mı? Para karşılığı ilişki ama bunu gönül rızasıyla yaptıkları için, istediklerine sahip olabilmek için yaptıkları için bunun bir eğlence, sanki bir aktiviteymiş gibi konuşuyorlar. Sonra diyorsunuz ki bana bir şey olmaz. Vallahi billahi sana da oluyor. Çocuğuna da oluyor. Çocuğunun çocuğuna da olacak. Çocuğunun çocuğunun çocuğuna daha beter şeyler olacak. Eğer toplum olarak gözünüzü açmazsanız. Bir bakıyorsunuz Edis sahnede onu yapıyor. Abi biz Hadise'yle, Gülşen'le, Manifeste öbürlerinle uğraşırken aha bir de erkekleri sürdüler şimdi piyasaya. Hoş Edis bu tip kıyafetler giyiyordu ama bu sefer İyice böyle bir çizgiyi derinleştirmiş. Öbür taraftan sonra dizide çocuk söylüyor, doğru. Sen küçük yaştaki kızlarla büyük yaştaki erkekleri şey yapıyorsan. Öbür tarafta Kızılcık Şerbeti'nde abi ortada iki tane e, gencin aşkından iki aile, o onunla kayınpederle onun teyzesi, ondan sonra çocuğun osuyla e, onun boşandığı kocası, efendim onun osuyla hep iki dünür aile içinde dönen çirkin çirkin şeyler çıkıyor. Niye? Aa, bunlar senaryoymuş. Hayır. Bakın, hayat bir senaryodan ibaret olmadığı gibi bugün içtiğiniz sudan, aldığınız havadan, tamam mı? Her şeyden etkilendiğini iddia ettiğiniz çocuklar ve gençlik, aman ona bir şey deme, aha o etkileniyor. Her şeyden etkileniyor da bu çocuklar, bu dizilerden, bu şarkıcılardan, bu sahne kıyafetleri, performanslarından, işte o fenomenler, bunlardan mı etkilenmiyor? Ha siz o zaman bizi salak zannediyorsunuz. Eğer siz çocuğunuzun her şeyden etkilenip, genç kızların her şeyden duygusal ve zihinsel olarak etkilenip, bilim söylüyor. Bu bizim için de geçerli. Benim şu anda arkadaşımın kızı hasta, ben iki gündür zor ayakta duruyorum. Etkilendim. Etkileniyorsun. Ya ben mesela bazı eğlence yerlerine niye gitmiyorum? Abi havaya girersin. <laughs> Sen mi o olabilir. İnsansın. Fakat siz benim çocuğum her şeyi etkiler, psikolojisi aman etkilenmesin. O bu öğretmenler çocuklara üf diyemiyor ya. Ah etkileniyor. Hocam etkileniyor. Ha ama diziden, manifestten, manifestin kıyafetlerinden, performansından, Edis'ten, Edis'in kıyafetlerinden, yaşam şeklinden, Hadise'nin dans kıyafetlerinden bana etkilenmiyor mu diyorsunuz? Eğer siz böyle düşünüyorsanız önce anne baba, yetişkinler olarak siz kendinizi tedavi ettirin değerli dostlar. Evet, bunlarla uğraşırken tabii başka bir tarafta başka bir tehlike var. Şimdi sosyal medyada herkes fenomen olmak istiyor. İstisnalar kaideyi bozmaz. Fakat son bir yıldır şöyle bir şey başladı. Sosyal medyada tesettürüyle, yaşam tarzıyla, bak öyle böyle tesettür demiyorum. Yani şöyle başını örtüp öyle çıkan demiyorum. Bizim eleştirdiğimiz tarzda değil. Yani bayağı ferace tarzı kıyafetler giyip, bayağı kapalı olup sosyal medyada takipçi toplayıp, sosyal medyada işte etkin olup ve sosyal medyada para kazanmaya başlayıp fenomenler oluştu. Bunlar işte inancıyla, tesettürüyle, tam tesettürlüler yalnız söyleyeyim, makyaj da öyle abartılı falan değil, oluştu. Bunlar kendilerine bir potansiyel oluşturdu. Aa, son bir yıldır bunların içinden benim gördüğüm en az on tane başlarını açmaya başladılar. Öyle böyle kapalı olmayan, yani tam tesettürlü olan öyle böyle bir açılma göremezsiniz. Yani Sadece saçını açmak değil, bildiğin askılı giyiyor, dar giyiyor, mini giyiyor, o giyiyor, makyaj full. Bildiğin baya baya böyle açık bir hale geliyor. Fakat şuna dikkat edin. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Video çekiyorlar. Duygu sömürüsü ters algıyla kendi hallerini meşrulaştırıp güya ama aynı zamanda bu pişmanlıkla başlı, başınızı açabileceğiniz algısını yayıyorlar. Ne yapıyor? Diyor ki bir tanesini izledim. Diyor ki arkadaşlar beni linçlediler, çok linçlediler. Haklısınız, benim yaptığım yanlıştı. Benim yaptığım şuydu, benim yaptığım buydu. Ama ben işte böyle, ben öyle böyle kapalı da değildim. Bayağı kapalıydım ama böyle nefsime uydum. Şunu yaptım. Kendini acındırıyor. Karşı tarafta aa bak pişman ama yoluna devam ediyor. Bunu niye yapıyor biliyor musun? Başörtüsü kolay bir ibadet değil. Başörtüsü ağır gelen kızlar ya diyor baksana diyor ne var diyor bana da ağır geliyor ben de açı vereyim kıvamına sokuyor. Ve o dini yaşarken nasıl yaşadıysa gerçekten mi yaşadı? Tam tesettürlü haliyle topladığı kitleyi bu şekilde kaybetmiyor. Ama o kitle de siz de aptallığınıza doymayın. Sizi böyle uyutan bir insanı hala takip ediyorsanız ona bir şey diyemem. Bak zor bir ibadet. Ben bir kadının başını açmasını anlayabilirim. Yani şöyle anlarım. Yapamadı. Ama abi öyle böyle değil. Öyle böyle bir tesettürden öyle böyle bir açık hale gelmek, anladın mı? Orada işte bunların bir oyun oynadığını, samimi olmadıklarını, hiçbir zamanda ayetten değil, adetten ya da menfaatten kapandıklarını anlayın. Bu da çok büyük bir tehlike. Bir tanesi de başını açıyor. Bak bunu bir hafta baş açık dolaşıyor. Sonra diyor ki ay çok pişman oldum, tekrar kapadım başımı. Bak bunlar hep etkileşim için. Sonra insanlar aa bak pişman olmuş. İz-, Tabii İslam'da biz kimseyi kınamayız. Ama lütfen kendinizi aptal yerine koydurmayın. Hele bir de ismini vermeyeceğim, reklamı olmasın, önüme düşüyordu. Artık düşmüyor. Çarşaflı iki tane karakter var. Allah sizi var ya, bak Allah sizi beter etsin ya. Siz ne kadar utanmaz, ne kadar arlanmaz, ne kadar terbiye yoksunu kadınlarsınız. İki tanesini gördüm. Çarşafla o makyaj, o seksapel hareketler, güya komik olacaklar diye yapmadığınız rezillik yok. Onu bırak, bir de küfürlü konuşmalar, küfürlü el hareketleri. İndirin çarşafınızı. Özellikle yapıyorlar. Çünkü baş açık yapsalar, baş açık onlardan çok var. Bak özellikle söylüyorum.
Eğer çarşafla bunu yaparsa daha çok dikkat çekecek. Ay, küfür eden de olacak, takdir eden de olacak, anladın mı? Sonra çıkıyorlar, ben özgürüm, ben özgürüm, ben özgürüm. Senin özgürlüğün <laughs> hadsizliğinin ortadan kaldırmıyor. Sen hadsizsin. Sen terbiye yoksunusun. Sen İslam dininin tesettürünü pis nefsine uyduracak kadar kendini kaybetmişsin. Laf söyledik mi kızıyorlar. Bunu kim yapıyorsa Allah sizi ıslah etsin. Bak çok ciddiyim. Çarşafla küfür, seksapal hareketler. Bırak sen açık bir kadının bile yapmaması gereken şeyleri yapıp ne yapıyorsunuz? Menfaat kasıyorsunuz. İşte Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Onunla bağlayayım. Bunlar böyle yaptı ya. Şimdi bir sürü geçen İzmir'de olan bir olay, bir zenne ile başında böyle bir tane şal gibi, başörtü bile değil, tamam mı? Kız twerk yapıyor falan. Kız tutuklandı. Zenne serbest bırakıldı. Aa, bu cahiller de ne yapıyor biliyor musun? İnanç cahili, inanç zafiyeti var. Abi diyor like almak için bu başörtü iş yapıyor. Başörtüyü takıp, başörtü tek başına tesettür değil, her başörtülü de tesettürlü değil. Ne yapıyor? Komple dar, böyle iğrenç bir şekilde varoş, onunla videolar çekiyor. Hatta kendini o şekilde pazarlayanlar var. Ve bu başörtüyle fenomenlik adı adına, çarşafı da buna alet ettiler. Fenomenlik adına. Bunları yapanlar bunlara ne yaptı biliyor musun? Ha, ilham kaynağı oldu. Allah'ınızdan bulun. Ne diyeyim ya? Hadi yapıyorsunuz bir şey, Cenab-ı Allah'ın ibadetini, Cenab-ı Allah'ın, tamam mı, tesettürünü kullanmayın, rahat bırakın. Allah'tan korkmuyorsunuz öyle mi? Ha, sıkıştınız mı Allah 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 Allah. Allah'ın da bir adaleti var. Öyle kapatalım. Sona geldik değerli dostlar. Hayat bumerang gibidir. Böyle atıyorsunuz ya siz. Size gelecek. Allah'ın da bir adaleti var. Allah yarına bırakır ama yanına bırakmaz. Siz Cenab-ı Allah'ın o tesettürünün hakkına giriyorsunuz ya. O yediğiniz haklar var ya, yiyebilirsiniz ama hazmedemezsiniz. Herkesin Allah sonunu hayır eylesin. Bunları da ıslah etsin. Ama dedim ya, Cenab-ı Allah'ın siz emirlerine bu şekilde savaş açarcasına, bu kadar pervasızca, bu kadar terbiyesizce davranıyorsunuz ya, ölelim de görelim. Evet dostlar, bugünkü bölümde de bunları seçtik sizin için. Konu bitmiyor vallahi. Bir gün diyoruz ki şöyle sakin sakin bir şey yapalım falan. Gelmiyor sıraya. Daha birkaç tane konum var. Onları da inşallah pazartesiye. Evet.
Bildirimlerinizi lütfen açın. Bizi takip etmeye devam edin. Bol bol yorum yapın. Linkimizi paylaşın. Instagram hesabımızı takip edin en son haber olarak ve oradaki paylaşımlarımızı, benim ve diğer paylaşımları da bol bol retweet yapın ki sesimizi daha çok duyuralım. Görüyorsunuz yani çoğunluk aslında bizimle aynı fikirde ama azınlığın sesi niye çok çıkıyor biliyor musunuz? Onlar daha çok like, onlar daha iyi takip. O yüzden biz ne yapacağız? Kendi kendimize, birbirimize sahip çıkacağız. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet, kendinize mukayyet olun.